Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağımız konu hafıza kartı okuyucu ve kompakt flash kart olarak adlandırılan, başka bir ifadeyle C F kart olarak da adlandırılan hafıza kartı hakkında arkadaşlar detaylı bilgi vereceğiz. Arkadaşlar öncelikle kompakt flash'ın kompakt flash kartın giriş kısmını gösteriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradaki tellerin sayısı yirmi beş üstte yirmi beş altta olmak üzere toplam elli tane tele sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani burada hafıza kartını burada arkadaşlar kendi orijinal halini koydum. Buradaki elimdeki de arkadaşlar içinin sökülmüş hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada toplam elli tane tel var. Aynı şekilde arkadaşlar kompakt flash kartın üzerinde de elli adet delik bulunmaktadır. Yani arkadaşlar bu elli adet tel buna takıldığı zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde her telin bir giriş kısmı var arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli incelediğimiz zaman burada bazı tellerin biraz daha fazla dışarıda olduğu gözüküyor. Bakın arkadaşlar yakından bakın. Buradaki tel yukarıda, arkadaki aşağıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki tel yukarıda. Bu öndeki tel aşağıda arkadaşlar, arkadaki tel yukarıda. Gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlar detay çekilmiş fotoğrafını ekranın sol kısmına koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış olalım. Bir de arkadaşlar kompakt flash kartların takılması tek yönde oluyor. Yani bunu bu şekilde takıyorsak bunu böyle takamıyoruz arkadaşlar. Yani zorlayınca takılır ama takamıyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar bu kanallardan birisi kalın. Şuradaki kanal kalın. Buradaki kanal ince arkadaşlar. Yani dolayısıyla bu kartların üzerindeki kanallar da arkadaşlar farklı genişlikte bırakılmış. O yüzden arkadaşlar kart okuyucularında bu tip kartları kullanırken biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlar bunun ebatlarına bakalım. Yaklaşık arkadaşlar kırk üç geliyor.
Kalınlığı, şurada kalınlığı arkadaşlar üç nokta üç geliyor. Buradaki çıkıntı kısım var arkadaşlar. Bu çıkıntı kısımdan ölçüldüğü zaman da arkadaşlar üç nokta sekiz civarında geliyor. Yani anatomik yapısı olarak incelediğimiz zaman bu şekilde bir detaylara sahip. Arkadaşlar burada biliyorsunuz az önce söyledik. Kanallardan biri kalın, birisi ince dedik. Arkadaşlar şimdi kalın olan tarafı ölçeceğiz yaklaşık kumpasımızla. Evet arkadaşlar, burası yaklaşık bir nokta sekize denk geliyor arkadaşlar. bir nokta sekize denk geliyor. Küçük olan, yani dar olan kanalı ölçüyoruz. Arkadaşlar bu da yaklaşık olarak bir nokta iki geliyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla arkadaşlar buradaki kanalların birisi az önce bahsettiğimiz dar olan kanala geçiyor. Geniş olan çıkıntıda arkadaşlar geniş olan kısma geçiyor. Yani şuradaki kısma geçiyor. Bunun farklı yapılmasının sebebi arkadaşlar bunu yanlış bağlama olayının hatasının yapılmaması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hafıza kart okuyucunu gösterdik. Bu şekilde tellere sahip dedik. Ebatlarını söyledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada takma olayını bir daha gösterelim arkadaşlar. Yani en azından takma mantığını görmüş olun. Bakın arkadaşlar. Burada taktığımız zaman şuradan bakın. Evet arkadaşlar, buradan geçtiğini göreceksiniz. O yüzden arkadaşlar bu hafıza kartlarını takarken çıkartırken ne çok hızlı yapacağız ne de hizayı bozmadan yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar şu anda yerine oturuyor bu şekilde. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.